Altın olan kuralı koyar. Amerikan Başkanı Donald Trump'tan geldi bu dikkat çeken açıklama. Bir yenisini ekledi. Trump ne demek istedi? Bu açıklamasıyla kimi tehdit etti? Ülkelerin ve dolayısıyla Türkiye'nin altın rezervi ne durumda? C N N Türk muhabiri Serdar Aş, ekonomist Muhammet Bayram'la değerlendirdi.
Altın her hafta rekor üstüne rekor kırıyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı her geçen gün açıklamalarına yenisini ekleyip çarpıcı açıklamalarda bulunuyor. Son açıklaması altını olan kuralı koyar. Bu ne demek oluyor? Şimdi bunu konuşacağız. Yanımızda önemli bir konuğumuz var. Ekonomist Muhammet Bayram, hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, yayınlar dilerim.
Hemen tahtanın en üst kısmına da yazdık aslında onu. Altını olan kuralı koyar. Ne demek bu?
Evet, Trump dünya liderleri arasında her gün gündem olmayı başarıyor ve parası olan düdüğü çalar değil, altını olan düdüğü çalar diyor aslında. Ve Trump ticaret savaşlarına bir yenisini daha ekledi. Şimdi dedi ki siz bizle anlaşmazsanız eğer en fazla altın bende var, altın kimde fazlaysa o kuralı koyacak, ona göre ayağınızı denk alın diyor.
Ne kadar var Amerika Birleşik Devletleri'nin altın rezervi?
Şu anda toplam devletlerin kendi hakimiyetine bulunan, yani kendi topraklarına bulunan fizik olarak çıkarabilecekleri altın miktarını veriyor burada Serdar Bey. sekiz bin yüz otuz üç tonla birinci sırada Amerika Birleşik Devletleri var. İkinci sırada Almanya üç bin üç yüz elli bir ton ile ikinci sırada. İtalya iki bin dört yüz elli bir ton. Fransa iki bin dört yüz otuz yedi ton. Yine Rusya iki bin üç yüz otuz beş ton. Çin iki bin iki yüz yetmiş dokuz ton. İsviçre bin otuz dokuz ton. Hindistan sekiz yüz yetmiş altı ton. Japonya sekiz yüz kırk altı. Türkiye'de altı yüz on beş tonla onuncu sıradan listesinde koruyor. Tabii biz burada onuncu on birinci sırada Hollanda ile bir kapışma halindeyiz.
Tabii uzun yıllardır aslında altın rezervi biriktirilen bir e, altın e, rezerv giderek artıyor. Türkiye'de beş yüz bin e, ton seviyelerindeydi, beş yüz ton seviyelerindeydi yanlış hatırlamıyorsak. Ne zamandan beri yoğunlaşmış durumda?
Şimdi aslında altının geçmişine bakacak olursak dünya ticaret e, perspektifinde daha öncesinde altın para sistemi vardı Serdar Bey. Yani bütün dünya ülkeleri kendi para birimini altına göre ayarlıyordu. Daha sonra bu sistem ilerlete-, ilerletilemediği için altın para sisteminden vazgeçildi ve ne kadar altının varsa o kadar para basarsından vazgeçildiği için Amerika doları dolaşımda olmaya devam etti. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin şu an dolaşımda toplam dolar miktarı beş trilyon dolar. Ve beş trilyon dolarlık para çok büyük bir para arzı olduğu için A B D eğer bunu sürdüremeyecek olduğunu anladığı için ve bir nokta on beş trilyon dolarlık da bütçe açığı olduğu için şimdi bu sistemi bozmaya çalışıyor. Şimdi öncelikle dedi ki bütün ülkelere, bütün dünya tarihi boyunca Amerika Birleşik Devletleri olarak ben size baktım. Beni soydunuz diyor Avrupa, Avrupa Birliği'ne resmen.
Ve ben size bakmaktan artık vazgeçeceğim. Ya benimle anlaşacaksınız ya da altın olan konuşur diyor. Şimdi bu ticari savaş olarak başladı. Fiziki olarak savaşa dönmemesi adına altını olan kuralı koyacak. Ne demek bu? Şimdi Çin'le biliyorsunuz anlaşma yapmak istiyor. yüzde yüz kırk beşlere varan, hatta bazı ürünlerde yüzde iki yüz kırk beşlere varan bir ek vergi getirildi. Bu sürdürülebilir bir düzen değil. Önce, önceden Ricardo'nun sistemine göre karşılıklı üstünlük teorisi vardı. Hangi ülke en iyi hangi şeyi üretiyorsa onu üretir ve satardı. Şu anda bütün dünya ülkeleri her şeyi üretiyor. Bu sistemde A B D batmaya mahkum, iflas etmeye mahkum. Trump da bunu bildiği için bu sistemin değişmesi gerektiğini savunuyor ve A B D dolarının tekrar hüküm kurulması adına önlemler alıyor. Şimdi Çin'le biliyorsunuz bir savaş açtı. Bütün dünya ekonomileri bundan etkilenecek. Küresel bir enflasyon olma riski had safhada ve eğer anlaşma olmazsa ve Trump da son hamlesini yaptı. Altın olan düdüğü çalar dedi. Eğer ben kuralı koyacaksam altın en fazla bende var dedi. Anlaşmazsanız dedi artık işi savaşa götüreceğim diyor. Çünkü bunun sonunda Çin de kendi hakimiyetinin son bulmasını istiyor. Avrupa Birliği ülkeleri de kendi hakimiyetinin son bulmasını istiyor. Bakın Alt-, Almanya'da üç bin üç yüz elli bir ton, İtalya'da iki bin dört yüz elli bir ton, Fransa'da iki bin dört yüz otuz yedi ton. Yani bunun toplamı aslında A B D'ye ve son dönemde Rusya'ya da A B D sinyal çakmaya başladı. Neden? Ukrayna'daki nadir, nadir toprak elementlerini beraber çıkartalım diyor. Aslında oyun kuralları yeniden yazılıyor Serdar Bey. Bunun sonunda ne olur peki? Altın yatırımcısının yüzü güler. Çünkü bütün yollar aslında altın yükselmesine çıkıyor. Bakın biz iki bin on sekizde çok önemli bir hamle yaptık ülkece. Ve bunu A B D bugün yaptı. O günlerde bunu gören dönemin bakanı Sayın Berat Albayrak iki bin on sekiz yılında Türkiye'nin üç yüz elli ton altını bakın nereden getirmiş? A B D, İsviçre, İngiltere. Yani bizim sahibi olduğumuz, hani diyor ya Trump altını olan kuralı koyar diyor ya. üç yüz elli tonumuz İngiltere, İsviçre ve A B D dedi. Yani bir savaş halinde üç yüz elli ton altına ihtiyacımız olsa bu ülkeler bize geri verir mi? Bir şey karşına verecek. Öyle elini kolunu sallaya sallaya vermez. O yüzden Sayın Berat Albayrak iki bin on sekizde bu altınları ülkemize getirdiği için iki bin on sekizden beri ekonomik olarak başımıza gelenleri şöyle bir düşünelim. Darbe girişimleri, Gezi Parkları ve devamları hepsi iki bin on sekizden sonra başladı. Peki A B D ne zaman kendi altınını getirdi? Trump'la beraber getirdi. Trump dedi ki bir dakika, benim altınımı İngiltere'de olamaz dedi. Ve Trump şu anda İngiltere'de bulunan ne kadar altın rezervi varsa, yani kendi Merkez Bankası olması gereken hepsini New York'taki kendi kasalarına koydu. Çin'in iki bin iki yüz yetmiş dokuz tonu var ama unuttuğumuz bir şey var. Nadir toprak elementleri tüm dünya ölçeğinde en fazla Çin'de var. Yeni altın aslında dünyada element olarak nadir toprak elementleri olacak. Şimdi Çin de buradan vurmaya çalışıyor. Aslında Çin Rusya'ya yana çekerek bu savaşta hakimiyet kurmaya çalışıyor ama şimdi dünya, Trump dedi ya, yıllarca ben size baktım beni soydunuz diye. Bakın Avrupa Birliği ülkelerinin iki bin dört yüz, iki bin dört yüz, üç bin üç yüz ton altın rezervi var. Yani bu rezerv aslında nereye giderse dünyayı o yönetecek diyebiliriz. Şu anda Avrupa Birliği ülkeleri çok zayıfladı ekonomik olarak. Yani iflasın eşiğindeler ve resesyon tehlikesi değil, bizzat resesyonlar şu anda. Özellikle Almanya. O zaman altın olan kuralı koyar kime yarayacak? Öncelikle Avrupa Birliği ülkelerine, sonra A B D'ye.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.